Adın soyadın.
Yusuf Kara.
Babanın adı.
Rıza.
Ananın adı.
Zehra.
Doğum yerin.
Diyarbakır.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın dedim.
Yaşım yok. Ben yaşamadım.
Yaşım yok ne demek?
Yaşamadım ki yaşım olsun.
Akli muvazenen bozuk mu yani? Bunu mu demek istiyorsun?
Hayır. Aklım başımda. Ama ben yaşamadım.
7 kişiyi yaraladın. Niçin? Onlarla bir alışverişin var mıydı? Bir husumetin falan.
Hayır. Yoktur. Hiçbirini de tanımam etmem.
Tanımadığın insanlara niçin saldırdın öyleyse? Sebebi ne?
Sebebi yok.
Deli misin sen oğlum?
Deli değilim.
İnsanlar beni tekmelerken deli miydiler? Kalleşlik yapanlar deli miydiler? Kuru ekmeği çok görenler deli miydiler? Beni tanıyorlar mıydı? Bir husumet mi vardı ki vurdular ha? Vurdular beni!
Anlat oğlum, dinliyoruz.
Rıza'dan olmuş, Zehra'dan doğmuş. Ne anam, ne babam kalmış, ölmüşler. Her çocuk gibi koşmuşum, ağlamışım. Yoksulluk yakamı hiç bırakmamış. Hep yalın ayak dolaşmışım bu şehirde. Çoğu geceler aç yatmışım. Ne zormuş yoksulluk. Ne zormuş yaşamak. Okuyamamıştım. Yapacak hiçbir işim yoktu. Esrar satıcılığına falan hiç yanaşmadım. Ekmeğimi şu küçücük torbadan çıkarıyordum.
Allah kahretsin be. Aynı karta bir taş daha.
Tamam.
Oğlum elini torbanın dibine iyice sokacaksın. Bakacaksın üç kağıt var mı yok mu?
Bunda da yok be.
Ayıp ettin abi, bizde kelek olmaz bilirsin.
Olur anam olur.
Çekecek misin? Sağlık olsun Ahmet.
Sağlık olsun.
Hadi çeken var mı?
Hey tombalacı, gel bir de biz çekelim. Doğru söyle, sağlam mı?
Sağlam abi. İzmir değil vallahi.
Uzat bakalım. Tek kart 3 numara. <laughs> Buldum, 33. <laughs> Bir tane daha. Hadi.
Çek.
69. <laughs> Onu da buldum. <laughs> Bu çektiğim taş iki sigarasına, tamam mı? Aa, dibini kuruttum vallahi. <laughs>
Sağlık olsun. Börek değil vallahi. Alıyor musun?
Alıyorum, hadi eyvallah.
300 liraya versene abi.
300 lirayı versene.
Ne 300 lirası? Yolunu buluyorsun arada sırada bizi de yemleyeceksin.
Olur mu ya, benim etim de budum da, o zaman sigaranın tekini ver.
Ha, kes lan!
Hem sigarayı alıyorsun hem de para vermiyorsun. Versene şu sigarayı, yoksa parayı ver.
Aa, uçta bak dayı olmuş!
Küfür etmesene be!
Küfür etsem ne olur lan hıyara? Ne olur ha?
Ulan bak ulan hıyara! Sen sonra bırakın ulan! Gel lan buraya! Gel lan buraya! Ulan kime küfür ediyorsun lan sen? Gel ulan buraya! Kaçma lan! Kaçma! Kaçma!
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun?
Gel buraya!
Yapma!
Gel!
Yapma!
Bırak beni be!
Yapma lan! Yapma!
Gel ulan buraya! Gel ulan! Gel ulan!
Yapmayın!
Gel buraya! Bırak beni be! Gel ulan! Git ulan git! Belanı mı arıyorsun?
Gel ulan buraya, belamı arıyorum!
Gel!
Suçumuz nefsi müdafaya girdi. 6 ay yedim. Olan olmuştu artık. Kötü günler geride kalacak dedim kendi kendime. Suçumun cezasını çektim. Çıkınca yeniden doğmuş gibi oluyor insan. Yusuf dedim, madem ki yeniden doğdun, her şeye yeniden başla. Tombalacılığı bıraktım. Daha önce biriktirdiğim parayı Deli Mehmet diye bir abimize verdim. Evleneceğim, yuva kuracağım dedi. Saydık eline bütün birikmişimizi. Delikanlı adamdır, öder borcunu dedik. Deli Mehmet ne evlendi, ne paramızı geri verdi. Meğer haraç alırmış garibanlardan. Biz de garibanız ya. Evimin kirasını veremez haldeydim. İstemekten ben sıkıldım, o sıkılmadı. Merhaba.
Merhaba. Zamk gibi yapıştın ha.
İhtiyacım var abi.
Asılma tamam. Elim bollaşınca bir şey düşünürüz.
Düşünmesi mi kaldı artık? Ben sokaktan toplamıyorum parayı. Alın terimle kazanıyorum.
Gidecek misin yoksa tekmeyle mi göndereyim?
Paramı almadan gitmem.
Ulan Allahsız! Sana vereceğiz demedim ha! Ulan söylemedik mi sana? Zaten kumarda kaybediyorsun. Senle mi uğraşacağım ulan? Ulan it herif ne geliyorsun ikide bile be? Ha? Paranın üstüne mi oturacağım zannettin? Ulan götürün şunu! Gözüm görmesin! Atın dışarı şu herifi! Atın! Çık git ulan buradan! Git ulan! Kapıda gebertin! Öldürün onu! Gebertin!
Dayaktan sonra aradım Deli Mehmet'i, sinemadaymış. Bilet.
3.15 için mi?
Şimdi için.
Film yarıladı.
Bilet ver.
Paranın üstü.
Yüreğim gümbür gümbürdü. Korkmak mıydı neydi bu? Ayaklarım titriyordu. Hep ezilen ben mi olacaktım? İnsanları sevmek suç muydu? Hem borç verdim hem dayak yedim. Her şeyi göze aldım. Paramı zorla alacaktım.
Pusunun arkasında Can Viter vardı, bunu ben de biliyorum, siz de.
Şerif, düşün bir kere, bize inan. Biliyorsun bunu kanıtlayamayız. Hiçbir delil yok, tanık yok.
Tanık yok da ne demek? Pinky Dobson'la sevgilisi ne oldu?
Pinky Dobson'a felç geldi. İfade veremez. Kız da ölesiye korkuyor. Söylediği her şey saçma. Anlıyor musun? Doğrulayıcı hiçbir kanıt yok. Duyuyor musun beni Şerif? O pusuyu kurmaları için Vitter'in emir verdiğinin kanıtı yok. Senin duygularınsa ölenle ilgili.
Ölenle mi? Bayım, eşimden söz etmeyeyim.
Bak Şerif, senin olaya
Bana bak, şu borcunu versene paramı.
Delikanlı ol biraz. Çek git hadi.
Sen delikanlı ol, karılarla para yiyeceğine borcunu ver.
Karı mı dedin ulan? Ne karısı ulan? Ne karısı? Gebertirim ulan seni! Öldürürüm ulan seni! Öldürürüm ulan seni! Öldürürüm! Bıktım ulan senden! Nedir bu çektiğim senden? Gebertirim ulan seni! Anladın mı? Öldüreceğim ulan seni! Bıktım be!
25 yıl ceza yedim. Allah kimseyi içeriye düşürmesin. Af çıktı. 9 yılımı tamamladım çıktım.